Sabaha kadar cilalla cilla cilalla cilla. Otogalericiydi babam. Hmm. Ama hiç yoktu arabam. Aa, bir de ne göreyim. <laughs> Satmıştı bütün arabaları babam. <laughs> Hep atıl kurt zaten. Hiç katıl kurt yok. Çok güzel. Böyle bir İskender'i yemek için, Bursa'ya gitmek için ihtiyacınız olan tek şey Kisuzu otomobilleri. <laughs> Hmm, baklava. Hurma. Allah Allah çattık. Git bacım git ya.
Hepsini durmam.
Ne var hepsini yiyeceğim. Ah. Cep abi ayıp ediyorsun ama ha. Ben sana kaymayayım dedim. Enseme kadar gel. Reis şut hangisiydi ya?
Oğlum sen sabahtan beri şutun hangisi olduğunu bilmeden mi oynuyorsun benimle?
Yok ben sen biliyor musun diye sordum. Çünkü skor on iki sıfır oldu da. <laughs> Yalan yalan. Prens bir kere sen eziklenme diye dans etti senden. Prens seni ne yapsın tahta? Prens bir kere dişi seviyor. Tıpkı benim gibi. Tutkulu, vahşi bir dişi. Herkes bu kadar mutluyken, herkesin ailesi böyle mutlu mesut yaşarken ben neden acılar için? Başkasının asasını görmeyen kendininkini demirden sanırmış kardeş.
O- okul nasıl gidiyor?
Ellerinden öper.
Derslerin halinde.
Sağlığına duacı.
Notlar?
Sizlere ömür.
Ne lan?
Hoca bana taktı baba ya. Ben kırk üç yaşındayım. Her bayram ama her bayram beni çocuk oynatıyorlar. Bu kadar.
Bak bak. Bak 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 bak. Bak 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 bak.
Buse'yi vursaydınız da bana vuracaktınız. Bana vursaydınız, bana, bana. Hi dayı. How can I go to the Taksim? How can I go to the Taksim? Bak, bak. Ne demiş? Diyorum ki Osmanlı Devleti'nde Kanuni Sultan Süleyman devri kaç yıl sürmüştür? Cevaba bak. Üç sezon. Helal. Kocanın bug'ını bulmuşsun. Bravo. Ben gidiyorum ya. Ne oldu? Diyelim ne oldu? Ne oldu?
Seni var ya burada çırparım ha. Security! Security! Security!
Kara kış gelir, sümüklerin akar. O zaman dersin, aa bu mendil çocuk neredeydi, bu mendil çocuk neredeydi? O zaman da sen beni bulamazsın, haberin olsun. Tanıyorum ben bu çocuğu, tanıyorum ben bu çocuğu diyeceksin ama işte o zaman da ben seni tanımayacağım.